Tek başıma bıraktın beni. Çaresizim. Bilesin Tayyar.
Kader bu. Başa gelen çekilir cennet. Ötesi yok işte.
Ama ben sana uyma, elini kana bulama dedim.
Boşuna konuşuyorsun kadın. Ölmüşe yenmişe çare var mı?
Senin için kolay. Ben bir başıma nasıl yaşayacağım?
Zamanla alışırsın. Taksiyi bir garaja çektir. Sen de istersen bir müddetliğine çalışma. Hele bir mahkemem görülsün, ne olacağını bileyim.
Anladım. Sen ne dersen o olsun.
Vakit tamam.
Yine beklerim kocacığım. <laughs> Bekletme.
Eyvallah.
Bye.
Arabayı garaja çektirdim. Başıma konan bu felaketi hazmetmeye çalışıyorum ama... Yalnızlık zor be gurbet. Cumartesi pazar oldu mu... ne yapacağımı bilemiyorum.
Haklısın kardeş. Sırtını Tayyar'a dayamıştın ama... o da elindekini avucundakini alıyordu senin. En iyisi, en doğrusu... helalinden birinin çıkıp bizi buradan kurtarması.
Namuslu bir kadın olmak, çocuk doğurmak... kim bilir ne kadar güzeldir. Adımız bol kepçe dağıtana çıkmış bir kere. Bizi kim çekip alır böyle bir yerden? Sokaklar namuslu kadınlarla dolu.
Adım Müge'dir. Tamam mı aslanım? Her zaman bekleyem seni koçum.
Çaylar geldi. Üç güzelime, üç tavşan kanı hazır. Alın bakalım kızlar.
Kurban.
Sen de
Sağ olasın.
Hediyesi de burada. Al. Bana bak, geçen haftaki borcunu ver.
Şart mı kızım şu kafa haplarını alman?
Şart ya.
Hı.
Beynimi uyutuyor. Kafamı buluyorum.
Ee.
Yeni bir müşteri edinmişim. Hoş sohbet biri. Hep bana gelecek artık. <laughs>
Kız sen de inandın mı buna? Zevkleri gelinceye kadar böyle söylerler, sonra da unuturlar.
Bu öyle biri değildir.
İyi, bekle de gör bakalım. Çıkmaz ayın çarşamba günü gelir sana belki, bekle.
Zorunuz ne ki benimle? Ne yapmışım size ben?
Sana takılıyoruz kız. Aa, tombişim benim ha.
Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Lindenberger.
Hadi bakalım.
Uğur. Rıza. Gökhan. Ünal.
Geçen gün genel eve gittim. Müge diye bir afet. Vallahi bir içim su.
Oğuz.
İşinin de ehli ha.
Ünal.
O evde öyle güzel karılar var ki...
Fefer.
Var mısın birlikte bir gün gider miyiz oraya?
Benim o tarakta bezim yok aslanım.
Semih. Gökhan. Semih. Feyyaz.
Ee, ne yapıyorsun o zaman?
Gökhan.
Neyi ne yapıyorum?
Ya, ihtiyacını nasıl gideriyorsun?
Sırtımda yük taşımaktan anam ağlıyor.
Feyyaz. Gökhan.
Bu kahrolası dünyada bir de bunu mu dert edeceğim?
Oğuz. Mustafa.
Ee, erkek değil mi hiç?
Bıraktı sağ tarafa Rıza.
Ya.
Orta Rıza'dan. Kafa vuruşu.
Nefis bir gol.
Yavrum be!
Rıdvan'ın attığı golle bir sıfır öne geçiyoruz değerli seyirciler.
Helal olsun be! Ya sen futbolu sevmez misin?
Rıdvan'ın attığı golle bir sıfır öne geçiyoruz. Maçın on üçüncü dakikası Rıdvan.
Ben Müge'yi severim. Felek beni ona kul eyledi.
Rıdvan'ın golüyle bir sıfır öne geçiyoruz.
Yaktı, yıktı, kül eyledi.
Aa, hayrola kız, nedir bu hali?
İçeride anlatırım sana. Peşimde biri var. Beni bakkalın çırağına sormuş. Sonra manava. Uzaktan görmüşler. Hep evimi gözlüyormuş.
Ee, kim olabilir bu? Niçin korkulusun bu kadar?
Sanırım küçük kardeşim Emir.
Kardeşin mi? Öyleyse neden korkuyorsun ondan?
Zamanında artist olmak uğruna evimi terk etmiştim. Artist olamadım, bu yollara düştüm. Kulağıma gelmişti. Ailem ölüm fermanı çıkarmıştı bana. Hep onlardan kaçtım. Şehir şehir dolaştım durdum. En nihayet burada da buldular beni.
Hiç anlatmamıştın bunu bana.
Anlatıp da ne yapacaktım? Seni üzmek istemedim.
Peki ne olacak şimdi?
Yaşı küçük diye Emir'i sokmuşlardır bu işe. Bir pundunu kolluyor. Mutlaka vuracak beni. Mutlaka.
Polise gidelim. Her bir şeyi anlatalım.
Dinlerler mi beni? Alt tarafı hayat kadınıyım. Sinek kağıdına yapışmış sineklerden farkımız var mı?
Başına geleni bir dilekçeye yazarız. Müdüriyete gider, bizzat veririz. Üstelik şifaen de anlatırız bunu. Bu geceden itibaren de burada kalırsın. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hadi şimdi yemek yiyelim. Sonra da sabaha ne yapacağımızı düşünürüz.